Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Dead Ahead Zombie Warfare, Dead Ahead Zombie Warfare'nin arkadaşlar yeni bir videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Dead Ahead Zombie Warfare'nin yeni bir videosu, Dead Ahead Zombie Warfare, DDR değil de Dead Ahead Zombie Warfare diyeceğim çünkü doğru okunuşu öyle arkadaşlar. 45 zombi öldürü görevi varmış. Hep de videoya 45 zombi öldürü görevi denk geliyor. Şimdi arkadaşlar şuradan arkadaşlar alacaklarımızı alalım. Şunu almasam da olur ama gerek yok ama yine de alacağım arkadaşlar tabii yani bizim <laughs> yani almamız gereken bir şey. Arkadaşlar video izledikten sonra beğeni siz like atmayı, kanalda sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Bundan önce Stick War Legacy'nin görev videosunu, Shadow Fight 2'nin yeni videosunu ve arkadaşlar şu anda DT Zone Warfare'nin yeni videosunu çekiyorum zaten. Avuç dolusu bilet, bilet istifi, bu da ne abi? Tomar bilet, evet öyle şeyler diyor abi. Arkadaşlar bu videomuzda sizlerle beraber evet, kaynaklık taktık abi. Kaynaklı, evet değil mi? Kaynaklı taktık. Bu videoda yeni askerlerle yine bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Yeni askerlerle bir şeyler falan denemek istiyorum. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Şimdi otobüs rengimiz arkadaşlar gri var, şey var. Kum rengi de güzel aslında arkadaşlar. En son hatırlarsınız kırmızı renkte size bir detay göstermişim ama şu an onu gösteremem çünkü kırmızı renk yok ama son videoya bak arkadaşlar yani final videosu değil de nasıl söyleyeyim, son konu ve gizli detay attığı DT Zone Warfare videosunu zaten gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kum rengi o mu olsun yoksa sirk mi olsun? Sirk de değişik güzel. Siyah şerif zaten. Askeri nerede? Askeri ben de almadım değil mi? Askeri daha bende yok arkadaşlar. Az kum rengi dursun arkadaşlar. Bu kum rengini abi en iyi beyaz tekerlek yakışıyor. O yüzden onu takacağım. Şimdi arkadaşlar takımda arkadaşlar ben şöyle bir deste yaptım arkadaşlar. Farklı farklı desteler yaptım. SWAT destesi yaptım. Bilim adamı destesi yaptım. Bir de kendi destemle başka bir farklı bir kendi kafama göre bir deste yaptım. Şimdi arkadaşlar yeni askerimiz arkadaşlar Juggernaut, en son hatırlarsınız drone'u falan göstermiştim arkadaşlar. Bu videomuzda da arkadaşlar Juggernaut'ı sizlerle beraber alacağız arkadaşlar. Juggernaut bu arada Stick War 3'e gelecek yeni askerin ismi de Juggernaut'tu değil mi? O tarz bir isim vardı. Arkadaşlar özellikleri düşmanı devirir, kurşun direnci ve öldükten sonra zombi olmama şansı. Yani zombi olmuyor arkadaşlar. Şunun açıklamasında hatta bir şey var ama hala kıymetliyim. Evet, açıklaması öyle arkadaşlar. Daha yeni özellik getirmemişlerdir diye düşünüyordum zaten. 9000 altını aldık arkadaşlar. 9000 altın az da değil yani. Şimdi arkadaşlar bir dakika, ben hangi desteği kullansam şimdi? Şu ilk desteği kullanacağım ama ilk desteğini SWAT'ın yerine alayım. Aynen öyle abi. Şöyle SWAT'ımızın yerini alalım. Ve bunu bayağı yükselttim. Bakın arkadaşlar ilk başta 160 sağlığı var. Çok fazla sağlığı var. Yakın dövüş hasarı 30. Çok fazla güçlü bir asker yani. Bayağı hani çok fazla güçlü bence bu OP bir asker. Bence bunu ileride nerflerler. Çünkü çok fazla güçlü yani. Deviriyor falan böyle adamlar. Şimdi 10. seviye yaptım. Of of ebesinin şeyi kadar artmış yani. Çok özür diliyorum bu arada.
Evet. Ne kadar arttı abi? Oy, 415 sağlığı var abi. Bu adam ölmez ki. Arkadaşlar buna bir şeyler de takalım hatta. Menzil hasar, yakın menzil hasar, yakın dövüş hasarı. Yakın dövüş hasarını kuşanalım. Böyle basit basit şeyler yapalım. Mesela burada ne var? Kırtık hasar. Kuşan dediğimde ne oluyor? Tamam, bunun şeyler arttı, bir şeyler arttı. Kahveci bardağını da buna vereyim. Bir şeyler buna vereyim. Bayağı OP bir şey oldu abi bu. 10 level oldu. Diğerlerine full seviye yapmaya gerek var mı? Yok ya, şey yapmayalım. Arkadaşlar ilk başta şöyle bir şey yapmak istiyorum. Juggernaut'u sizlerle beraber denemek istiyorum. Juggernaut'u bu arada zaten satın almadım için bilmiyorum yani. Ama arkadaşlar izlediğim videoya göre bayağı güçlü. Yani böyle sersemletme falan, deprem gibi özellikleri var. Hemen onu çıkartacağım abi. Ya hemen çıkaramayacağım galiba. Biraz fazla, biraz beklememiz gerekiyor. Çok da beklemeyeceğiz ya. Tamam. Çok beklememize gerek yok galiba. Şunu bir sersemletelim. O'ya. Arkadaşlar Juggernaut bayağı güçlü bu eleman. Bakın. Adam gidiyor, o ölecek zaten, o ileride onu gebertirler. Vurun abi, tamam. Bak geliyor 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 ya. Geldi geldi hop. Bir tane sersemletme vuruşu var abi. Bak birazdan yapar onu. Bak bak bak. Gördün mü, patlatıyor adamları. Bak bak, görüyorsunuz değil mi? Kendisi hasar almıyor galiba. Nasıl oluyor tam bilmiyorum. Bir sersemletme mi yapsa? Evet. Bir sersemletme yap kanka artık. Kendisi hasar almıyor arkadaşlar. Baya değişik bir asker. Baya güzel yani. Full Juggernaut göndereceğim hatta. Bir tane şunun bir acı biberine basalım. Baksanız arkadaşlar fena ya. İki tane Juggernaut gönderin zaten. 2-3 tane tamam, oyun sizde zaten. Yani hiçbir şey yapamaz adamlar. Ama arkadaşlar bunu ileride nerflerler. Yani benim düşüncem bu ileride nerflenir çünkü çok fazla güçlü yani. Bu kadar da güçlü olması oyunun akışını biraz fazla bozabilir. Ya böyle bu halde dursa çok güzel olur tabi de. Çok fazla güçlü arkadaşlar. O yüzden ilerleyen zamanlarda bunu değiştirirler. Bak geliyor bir koyuyor zaten 164 164 ağzın içinden geçiyor yani. Bak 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 bak. Fena arkadaşlar, çok fena. Öldüğünde neye dönüşüyor? Keşke onu görebilsek ama bu biraz zor. Aa, bu öldüğünde bir şey dönüşmüyordu. Bu öldüğünde bir şey dönüşmüyordu değil mi? Galiba öyle. Öldükten sonra zombi olmama şansı vardı. Evet. 54. görevde bu şaire geçmiş olduk. Şöyle bir challenge var arkadaşlar aklımda. Bilim adamları vs 3. bölüm. Kamyona savaştıracağım. Bir de arkadaşlar böyle şey yapmayı düşünüyorum. Hani Flamethrower'la buz adama, buz püskürten adamla sadece onları kullanmak istiyorum. 5. konuyu yanlışlıkla açtım bu arada, önemli değil. 3. konuma bir gelip arkadaşlar ben bilim adamlarını bir almak istiyorum abi. Bilim adamları şuradaydı, tamam mı? Şimdi bilim adamları destesini alalım arkadaşlar. Bu bilim adamları 3. deste bilim adamları destesi. Bunları yükseltelim yükseltelim arkadaşlar. Sadece bunları kullanacağız çünkü.
Ay, hepsini full seviye yapacağım. Hepsini 10. level yapacağım arkadaşlar. Hop yapalım abi. Hepsini 10. level yapamadım. 8 oldu. Ben kendim basmayı unutmuşum ya, tamam. Dedim neden olmadı. Neyse arkadaşlar ben şunlara bir level up yapayım. Yeterli güç puanı yok deme bana. Dalga geçiyorsun. Abi çıldırırsın. Abi çıldırırsın. Sınırsız güç puanı dediğimiz güç puan sayısı bitti. Ana güç puanı bitti. Hiç beklemiyordum ha. Buradan geliyor muydu? Abi dur ya. Hiç fark etmedim ki ben onu ya. Buradan gelmiyor. Buradan özellik geliyor ya. Arkadaşlar bittik. Allah. Bu işte. Tekrar bu yenileniyor mu peki? Güç puanı. Allah. Bittik. Sadece şu Doktor K'ni yükseltebildim. Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar au, biraz kötü oldu. Tam kesiyordum abi. Tam kesecektim. Ana. Geçmek için dokun. Neyse arkadaşlar dokunmayacağım. Arkadaşlar birazcık biz dıştık diyebiliriz yani. Sadece şu şeyleri kullan. Aa, ha tamam pardon. Bir an dedim bilim adamı destesini herhalde almadım ben. Başkaları da var çünkü destenin içinde de. Onun olması gerekiyor zaten. Şimdi şu Doktor K'ni bir koyalım arkadaşlar. Şu ortaya bir yere bir koyalım. Ama sakın adam ezme. Sakın adam ezme. Kafanı gözünü yırtarım. Abi koş. O adam ölecek abi. O adam ölecek. Flame Tower. Aa, şey Flame Tower diyorum. Buz Tower abi. Flame Tower değil. Ne olur bu? Flame Tower. Ice Tower ya. Ice Tower. Farklı bir şey oluyor tabii de. Mayına patlayın abi, çok güzel. Oo, sadece bunlar da bayağı hallediyor arkadaşlar elemanları. Şu drone'u kullanmayayım şimdilik. Bak zombiye vurdu ya, terbiyesiz zombime vurdu. Arkadaşlar bakalım ne olacak bunlar, ama bunlar sadece kamyon alamaz ki. Bunlar kamyon alamaz. Ateş ediyor çünkü bunlar. Kamyona menziller ateş etmiyor. Abi şuraya ben bir adam göndereceğim. Ha bir de arkadaşlar bu öldüğünde lan ne yaptım ben? Drone mu? Ha drone kendi abi ne oldu valla daha demin ne oldu lan? Drone, bir tane drone geldi kendiliğinden, o patlattı bir şeyleri. Öldüğünde patlıyor ve donuyor arkadaşlar herkes. Abi bunlar fena. Abi drone onları bir patlatsın. Oh yeah, güzel. Arkadaşlar bir tane SWAT göndereceğiz mecbur. Bir tane SWAT göndereceğiz. Bir tane de şundan göndereyim. Oo fena geldi o.
Arkadaşlar bunları mecbur göndereceğiz yoksa olmaz yani. Bomba beni... Bu arada drone arkadaşlar, drone'u kullanmak istiyorsanız drone'u kullanın, güzel oluyor ama drone arkadaşlar adamlarınızdan uzak bir yere kullanın çünkü drone adamlarınıza da zarar veriyor. Sizin adamlarınıza da, kendi adamlarınıza da zarar verdiği için sıkıntı. Lan ne ara zombi dalgası geliyor? O kadar olmadı ki. Oldu mu yoksa? Vallahi arkadaşlar biz hallettik ama vallahi o fena. Hayır. Arkadaşlar bunlar halleder mi? Bilim adamları vs zombi dalgası arkadaşlar. Hadi bakalım. Bilim adamları vs zombi dalgası abi. Donduruyor fenalar ya, fenalar. Bir de bunu SWAT halini yapacağım arkadaşlar. Sadece SWAT askerlerini kullanacağım. Ama abi fenalar yani. Ah geldiler şimdi. Siz bir geberin abi. Arkadaşlar fena geldiler. Daha gelecekler onlar. Daha gelecek onlar. O bunlar bizim ağzımıza edecek. Oo! Dronları gördünüz mü? Arkadaşlar dronları gördünüz mü? Abo! Dronlar ne fena geldi. Arkadaşlar ben anladım bu olayı. Eğer bir zombi bilim adamını öldürürse arkadaşlar dronlar geliyor bir sürü, gördünüz mü? Bak 10 saniye 15 saniye geriye alın. Of ne fenaydı. Çok fenaydı yalnız ha. Arkadaşlar bunu öldürmemiz lazım. Vur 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 vur. SWAT mı göndermem gerekiyor illa? İlla SWAT göndereceğiz, anladık. Arkadaşlar yalnız fena bir vs oldu ya. Harbiden güzel vs oldu. Abi bir tane SWAT göndereceğim ya, bu belli oldu. Bak bizimki de sıkıyor, o arkadaki de sıkıyor. Of of of. Tamam arkadaşlar bitirdik. Hatta şöyle drone'un kafasına sağlayabiliriz çünkü SWAT'a bir şey yapamaz. Aynen abi. Bitti. Ama arkadaşlar fena bir vs oldu ya.
Harbiden fena vs oldu. Çok güzel abi. Bir tane adam hayatta kaldı. Bak gidiyor bilim adamı biri. Arkadaşlar fena vs oldu ama abi o dronları ben gördükten sonra bu bilim adamlarına aşık oldum abi. Çok fenaydı. Nasıl geldi? Hepsi 3-4 tane bir anda hepsi geldi. Hepsinin içinden geçti vallahi. Helal olsun yani. Bir şey demiyorum. Normal drone'dan da biraz fazla hızlı onları yeniyorlar galiba. Biraz direkt patlıyorlar. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Biz şu Juggernaut var ya, Juggernaut. Kafasına tükürmüş Juggernaut var ya. Ona biz level atlattığımız için abi tüm para gitti. Bu neydi? Vatansever. Vatansever 7 tane var ya. Bayağı var vatansever. Arkadaşlar o zaman videomuzu yavaştan bitirelim. Güzel videoydu abi. Bu SWAT'lar falan niye burada? Ha. SWAT olunca bunlar buradaki şeyler değişiyor. Tamam. Güzel video arkadaşlar. Eğer siz de videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalda severseniz ve sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Güzel videoda güzel VS'li bilim adamlarıyla arkadaşlar şeylere kapıştırdık. Kamyon boss'u haydutları kapıştırdık ve gerçekten güzel VS'de ağlıyorlar arkadaşlar. Bayağı rahat alıyorlar. Ama bir tank olman lazım çünkü hepsi ateş ettiği için arkadaşlar abi SWAT bir tank olması lazım. SWAT da çok basit kaldı. Yani SWAT da zaten bunlara karşı çok güçlü kaldığı için çok rahat aldık arkadaşlar. Güzel videoda eğer siz de videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalda sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.